Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda savaş zırhını kuşanmış vicdan sahibi bir polis memurunun iyi veya kötü arasındaki ayrımın bulanıklaşmaya başladığı bir dönemde insanlığını koruma mücadelesine odaklanan Dominion adındaki animeye kısa bir bakış atacağız.
Yakın gelecekte endüstriyel kirliliğin doğayı mahvettiği, suç oranlarının arşa çıktığı distopik bir şehirde, hükümet ve kolluk kuvvetleri bu keşmekeşle başa çıkmakta zorlanır. Hükümet son çare olarak, ağır zırhlı birliklerden oluşan Tank Polisi adında bir birim kurar. Genç ve enerjik polis memuru Leona, kurulan yeni birime atanmış idealist biridir. Tank kullanımına erkek mesleği gözüyle bakılan bir ortamda, hem teknik becerileri hem de kararlılığıyla öne çıkmayı başarır. Bu sırada, şehirde en çok aranan suç örgütü lideri olan Buaku, yanına aldığı kadın savaşçılarla çeşitli sabotajlar ve soygunlar düzenleyerek şehirdeki kaosu körüklemektedir. Ana karakterimiz Leona, Buaku çetesini durdurmaya çalışırken tanık olduğu olaylar karşısında, tank polisinin kullandığı yöntemleri de sorgulamaya başlayacaktır.
Tutkulu, idealist ama kural tanımayan genç bir polis olan Leona, başlangıçta tank polis birimine uyum sağlamakta zorlanır. Çünkü ağır zırhlı çatışmalar, onun için orantısız bir güç gösterisidir. Fakat zamanla bu yıkıcı gücün içinde, kendine özgü bir yol bulabileceğini fark eder. Tankı Bonaparte'la kurduğu duygusal bağ, insanlaşan makinelerle, makineleşen insanlar teması üzerinden işlenir. Leona, devlet şiddetinin araçları arasında, kendi ahlaki sınırlarını arayan bireyin temsilidir. Varlığıyla, yıkıcı bir savaş aracının içinde bile, insanlığını korumaya çabalayan, sağduyu sahibi vatandaşların timsali olur. Karmaşık bir düşman olan Buaku, kurduğu yeraltı ağıyla, teknoloji tedarikçilerinden medya sektörüne kadar birçok alanda geniş bağlantılara sahiptir. Otorite karşıtı anarşist bir figür olan Baku'nun asıl amacı, sistemin yalanlarını ortaya çıkarmaktır. Geçmişinde bilimsel deneylerde kullanılmış ve insanlıkla bağını yitirmiş biri olarak, maruz kaldığı bu durum karşısında kendi adaletinin peşinde koşmaktadır. İntikam arayışına dönüşen bu yönelimi, en çok suçladığı sistem tarafından ötekileştirilmesine ve düşman olarak tanımlanmasına neden olacaktır. Buaku, başarısızlıkla sonuçlanan bir deneyin objesi olarak, toplumunun dışına itilmiş biridir. Sisteme, günahlarının bedelini ödetmek üzere geri dönen, hikayedeki klasik intikamcı karakterdir. Özünde ise Buaku, toplumun bastırdığı tarafların, yüksek sesle dışavurumu olarak, hikayeyi derinleştiren önemli bir yere sahiptir.
Annapuma ve Unipuma, genetik mühendislik ürünü, yarı kedi yarı insan hibritlerdir. Bu kimeralar, yüksek cinsellik ve şiddet potansiyelleriyle bir yanlarıyla göz alıcı, diğer yanlarıyla da oldukça tehditkar varlıklardır. İnsana ait biyolojik sınırların aşılmasının sonucunda meydana gelen bu kedi kızlar, polise karşı savaşsalar da, çoğu zaman sistemin maskaralığına ayna tutarlar. Onlar, üstlendikleri rolle, toplumda biyotekle yaratılmış öteki kavramının, açıktan açığa cinsiyet atfedilmiş örnekleridir. Senaryoda bu karakterler, kadın figürünün hem erotize edilmesinin, hem de kontrolden çıkmış tehdit olarak görülmesinin temsili olurlar.
Leona olaylara dahil oldukça, uygulanan yöntemlerin ne kadar yıkıcı ve mantıksız olduğunu fark etmeye başlar. Tanklar şehir sokaklarında suçluları yakalarken, neredeyse her müdahale bir mahalleyi harabeye çevirir. Yani bu yıkımdan siviller de nasibini almaktadır. Görevinin gereği olan emirleri sorgulamaya başlarken, içinde büyüyen çelişkiyle de yüzleşmek zorunda kalır. Adaletin bir sembolü mü, yoksa devletin bir silahı mı olacağı konusunda Leona'nın kafası fazlasıyla karışmıştır. Bu süreçte Baku'nun geçmişi kısmen de olsa ortaya çıkar. Aslında bir zamanlar devletin deneylerinde kullanılan Baku, insani yönlerini kaybetse de sistemin yalanlarına karşı bir bakıma haklı kötülük motivasyonuyla hareket etmektedir. Yapay olarak yaratılmış, genleri kedi DNA'sıyla değiştirilmiş kadın savaşçılar olan Annapuma ve Unipuma ise Baku'nun mücadelesine hem yoldaş hem de medya fetiş nesnesi olarak toplumda farklı şekillerde algılanırlar. Polis meslektaşları olayları sadece görev olarak görürken, Leona her saldırı sonrası biricik yoldaşı Bonaparte'a daha da bağlanır. Duygusal bir yakınlık duyduğu bu tank, onun için sadece bir silahtan ibaret değildir. Hemen her durumda kontrol edebildiği tek güvenli alanı olmuştur. Böylece Leona, bir yandan bireysel olarak sisteme ayak uydurmaya çalışırken, öte yandan şehirde terör estiren Baku çetesiyle de mücadelesini sürdürür. Sonunda Baku ve Kedi Kızlar, suç işlemenin ötesinde, sistemin çelişkilerine dikkat çeken sembolik bir isyana öncülük etseler de, şehirde hiçbir şey tam anlamıyla çözülemez. Neticede suçlular kaçmış, sistemin ise kendi varlığını sürdürmekten başka bir amacı olmadığı anlaşılmıştır. Yani ne adalet yerini bulmuş, ne de herhangi bir şeyin değişmesi mümkün olmuştur. Sadece gelecekteki kaosun temelleri için yeni bir alan açılmıştır. Hikayede tank polis birimi üzerinden, devletin suçla mücadelede ne denli aşırıya kaçabileceği ve kontrolü yitirebileceği etkileyici bir şekilde işleniyor. Sokaklar savaş alanına dönerken, adalet kavramının içi boşaltılmış, sivil kayıplar göz ardı edilmiş ve mülkiyet gözetmeksizin topyekün yıkımın bahanesi hazırlanmıştır.
Animede, Bonaparte gibi tanklar ve kedi kızlar gibi biyolojik nesnelerle insanlığın ve etik tanımının sınırları sorgulanır. Leona bir makineyle duygusal bağ kurarken, Annapuma ve Unipuma, duyguları ve bireysel kimlikleri olan özneler haline getirilmiştir. Bu yaklaşım, klasik insan-makine ayrımını silikleştirerek konuyu oldukça muğlak bir noktaya taşımayı başarır.
Sonuç olarak bu distopik gelecekte ne tank polis birimi tamamen kurallara riayet eder ne de Baku çetesi salt bir kötülük abidesi olur. Leona üzerinden dile getirilen kim gerçekten kötü sorusu aslında otoritenin ahlaki mutlakiyetini sorgulayarak insanlığın nasıl bir evren inşa etmek istediğine dair günümüze de ışık tutan son derece gerçekçi, entelektüel bir soruya dönüşür. Ve bu soruya verilecek yanıtlar medeniyetimizin geleceğini de belirleyecektir.
Herkesin kendi adaletini aramaya soyunduğu bu gerçekçi macerada bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerim için videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi ve zili çalmayı unutmayın. Bir sonraki hikayemize kadar, yıldızlar ve ötesi rehberiniz olsun. Sağlıcakla kalın.